Oha, kobra manevrası değil mi?
Kobra manevrası dönmeli. Kobra geliyorsun şöyle devam.
Tekrar.
Aha fişekler. En sevdiğim. En sevdiğim. Oo, üç yüz altmış. Geri doğru dön. Geri. Vur lan, vur lan, vur lan. Oo, tekrardan fişekler. Abi bu makineler mükemmel bir şey ya.
Bir daha dünyaya gelsen pilot.
Şimdi de olabilirsin.
Daha yemez gözler bir kere bir dahakinde ihtimal var ama. Kamera bak gidiyor.
Tabii. Oğlum yok yok. Karanlıktan gözükmüyor. Sıkıntı orada. Geliyor. Vur kobrayı. Vur kobrayı. Vurdu. Aha vurdu. Art yakımına geçirdi bu arada motoru. Fark ettiysen. Ama nereye? Şurada.
Ya Ali seni aradım Ali.
Ali boş ver, Ali boş ver. Ben de kaydı duracak.
Efendim? Efendim? İyi, Maltepe'deyiz. Sen ne yapıyorsun? İyi, geldik öyle geziyoruz Nuri'yle. Ha. Yok, bizim çocuklardan biri daha gelecek ya.
Geliyor, geliyor, geliyor. Piş, piş, patlatacak şimdi, hazır ol. Uçaklara dikkat.
Uçak gösterisi var ya, onu izliyoruz.
Vur oğlum, vur oğlum kobrayı. Ters uçuş. Var var.
Neyi? Erken dedim vermiyor. Vermeyin falan işte çıkıp gidiyor. Peki beni bir
Patlayacak şimdi. Tekrar vur lan patlatıcı gücünü. Vur lan.
Vermediler mi ya?
Geliyor, geliyor, geliyor. Alçak irtifada geliyor, geliyor, geliyor.
Aa, güzel güzel.
Sıkıntı etmez de. Tamam baba, görüşürüz.
Babuşka. Babam aradı. Mükemmel. Tam kobra yapmadılar ama mükemmel yaptılar. En azından. Öbür tarafa gitti arkadaş. Boğaz yönüne.
Bizde gösteri bitti. Baba ondan sonra daha ne yapıyor?
Ası yapması gereken hareketi yapmadı.
Aha geri gel. Hala daha selamlamadı.
Vur oğlum, vur oğlum fişekleri. Kobra bu işte. Senin o kobra dediğin manevra bu. Crewcher manevrası Sonic içinde. Barrel roll'la birlikte yaptı bu farkı. Merdiven şeklinde uçtu. Barrel roll merdiven. Crewcher'dan bir tık farklı. Selamlama bir yana şey asıl hareketini unuttu. Çapraz gelip bir, bir buçuk maça geçecek küçük gökyüzü. Yakın mesafede. Denizin deniz aşırı seviyesinde otuz metre yüksekliğinde.
Al geliyor deniz aşağı.
Hayır, bu değil. Yine kop şey Barrel roll da geliyor. Küçük olmuş. Şu uçağa binmeye çalıştım. Uçursan git batırırız uçağı yirmi sekiz.
Uçuranın amına koyayım dört kolunu.
Gökyüzünde.
Ha tamam gördüm.
Anlık kayboldu bulutların içinde, sonra geri geldi yansımayla.
Güneş ışınları.
İleride. Adalara tekrar.
Adalara değil, deniz, denize.
Bir geldi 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 yine geldi. Vurdu ki zaten. Maç işte bir sıfırı vurdu. bir buçuk yaparsa Sonic'i vuruyor.
Abi hayır öyle değil.
Sesini açtı şu anda.
Süper hızlı diyorum. Subsonic'ten şey Oğlum patlatıyor ya kendini.
Tamam işte Sonic bir buçuk işte bu. Bak.
Yapmışlar, patlatmışlar böyle hapisten.
Tamam işte orada yaptıkları normalde önce bir sıfıra ulaştırdılar uçağı, peşinden bir buçuğa ulaştırdılar. Anlık ulaştırdılar onun için. Darbedeki aslında çok şeydi.
Nerede?
Çok planlıydı darbedeki uçuş. Konvansiyonel bir uçuş gerçekleştirdiler. Helal olsun.
Oğlum dönüyor mu dönmüyor mu?
Dönüyor.
Çok ileriye doğru dönüyor. Tek sıkıntısı o.
Sanki kaçıyor gibi abi. Bir çıtırdan onun da vakti gibi.
Geliyor oğlum, geliyor bu sefer.
Alo. Alo Ali.
Dumanla birlikte geliyor, geliyor, geliyor.
İndin mi?
Vallahi geliyor, vallahi geliyor bu sefer. Dayı dumanla geliyor hem de.
Tamam güzel. Neyse sen yetişemedin ya. Gösteri başladı, neredeyse ortasına kadar geldik. Belki sonuna yaklaşırsın. Tamam. Ben sana canlı konum atıyorum, tamam mı? Sen aşağı doğru gel.
Geliyor.
Tamam hadi görüşürüz.
İşte, işte şu işte. Yılanbaşı uçuşu işte bu yaptığı. Şimdi koyacak, vuracak Sonic'e. İki saniye yine. Vuracak şimdi. Bir maçı çıkacak işte, ses hızı muhabbetini yapacak. Yılanbaşı şeklinde uç kardeşim. Vur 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 vur.
Selamlıyor milleti.
Yaptı Afterburner. Sonic değil, Sonic'te anlık bir saniye. Yaptı Afterburner. Şam ağzına tüküreyim seni. Geliyor.
Geliyor.
İltica geliyor. Ters döndü. İleriye doğru gidiyor. Uçağa selamlayacak herhalde şimdi. Uçağa doğru gidiyor.
Oğlum o geçerken yaptı zaten, selamlamaydı.
Hayır hayır, uçak, tepedeki uçak selamlayacak herhalde, yolcu uçağını. Geldi.
Ben, ben iki, iki uçak sanmıyorum, tek uçak.
Tek uçak yapıyor oğlum. Oo, ta, iniş takımlarını açmış bu manyak.
Takımlarını açtı. Muhtemelen ne yaptığını
Kapattı. Yine kapattı.
açtı kapattı. Niye böyle oldu?
File, fişekten dolayı. Şimdi normal havacı, normal bir it dalaşında sen fişeklerini mecbur bırakırsın ama bunu da bilerek bırakma derken. Oğlum şunu bir kere bilmeyi çok isterim abi. Bir, çok değil, bir yedi buçuk maçı göstersin yeter ya.
Ha oğlum.
Döndü yine. İleriye, ufka doğru gitti. İleriden dönüyor.
Çok fazla direkler ya. Direkler olmasa aslında bir alçak uçuş yapar ha.
Yapıyor zaten. Ha, sağ sol manevrası.
Ananı sikeyim.
Oğlum ben bunu şey şeydi.
Yanlıyor ya havada Şahin. Sanki Şahin sürüyor ama.
Oğlum Şahin, sen sofaş süren adama verirsen uçağı tabii öyle olur.
Çok patlatıyor. Mükemmel ama çok patlatıyor. Uçan.
Mükemmel olanı bu yani.
Motorun içinden geçiyor adam şu anda.
Sana ne oğlum, bırak da şovunu yapsın adam ya.
Abi motoru bıraktı artık. Motoru eline alınca bir.
Motor yok, şunu bir rodaja göndermemiz lazım.
<laughs> Moto erkekler savaş uçağı motorunu yiyince erkekler böyle.
Şey neydi lan?
Geliyor. Heh.
Yeni motor yaptırmamız lazım diyor. Ne, neye gönderiyordunuz siz motoru, sekmene mi?
Yok lan.
Taşlatmaya mı şeyde?
Rodaj yaptırmaya gönderiyoruz işte.
Rodaja gönderelim abi.
Abi rodaja göndererek motoru hemen. Geliyor.
Motor yemiş bu abi.
Ben kıza editler atarım ben bunu. Bir sahnelerini böyle tam. Ters. Oğlum çok fazla fişek atıyor ya. Ya havada iki tane var, makine tüfekle sıksaydı yirmi bin metre rahat oluyor. Hadi silah yoktu lan bu arada.
Bunların tabanı pek bunların bir şey yok ki.
Bunların komple şey sen söyle tamamıyla aviyonik ve I S A'lara odaklı bunlarda.
Benim bildiğim bunun radarı da çok kuvvetli değil ha.
Radarı mecbur kuvvetli, şimdi bazen direkt yere çok yakın uçuyor ya da deniz aşırı seviyesine çok iniyor ya. Deniz aşırı aşağısına indiği zaman merak etme zaten tam şeyinde.
Çekmiyor.
Deniz aşırı seviyesine inerken o radar onu tanımlıyor ya yerin ne olduğunu. Onlar önemli. Bunların aviyonik radarları F on altı Viper Block yetmiş Plus'lardakiyle aynı.
Aa, orayı selamlaşıyor değil mi öyle?
Şimdi buraya da şey yapacak. Bir tane gösterecek.
Aynen öyle bak şu an.
<laughs> Öyle bir tane gösterecek alttan iki tane tekeri. Bak bunlar sıcak, bunlar demir tar.
Geliyor. Bana değil ona odaklan.
Merdiven yapıyor.
Dalga geçsene işte.
Bu, buna merdiven deniyor işte. Stairs. Yeah boy. üç yüz altmışa yüz seksen. Düşün bir de bunlar ilk uçak şeyden itibaren oluştu düşün. Eski böyle önünde pervaneli uçaklardan bugüne.
Motor ne zaman oldu?
SOLOTURK doksanlarda kuruldu. İlk F on altılar X on X bir kapsamına girdi bizim envantere. Orada beş altı tane F on altı Blok otuzu ayırdılar. Eski F on altı A Blok otuzları ayırdılar kenara.
Şeyden
İlk temelleri o zaman atıldı SOLOTÜRK'ün. Vur oğlum, vur oğlum Sony'yi. Vur vur vur. üç yüz altmış altı abi. Ses sesi. Ses sesi.
Şimdi acaba kendi kafasına göre mi takılıyor? Öyle bir plan var. Yoksa öyle kafasına göre bir roll atıyor, bir speed atıyor, bir dönüyor bir
Ya bunların zaten standart yapabileceği hareket belli tek başına. Barrel roll, e, e, fıçı tonusu dediğimiz barrel, barrel roll var. Onun dışında upstairs var. Sonrasında şey var. Cobra head var. Kobra başı. üç yüz altmış atıyor. Onun dışında bir de üç yüz altmış var. Bir de ters U var. Havada U atışı var.
Böyle yere böyle sıfır şöyle bir otuz metre falan yapaydı ya.
Oğlum şu İngiltere'de vardı ya şey iki bin on birdeki.
Aa, çok iddialı o ya.
Oğlum o üç metre de onda da zaten millet anasınınkini görüyor.
Oğlum üç metre yapamazsın, burada direklere çarpar.
Hatta üç metre değil iki. Hayır lan, denizde iki, iki metre yaparsın. Deniz aşırı seviyesi zaten bir buçuk metre.
Yapamazsın. Niye biliyor musun?
Yaparsın.
Bir hat boyu arada girdi çıktılar var. Şey kessin diye dal.
Bak şimdi. Direkt buradan değil. Komple şuradan yaparsın. Onu on, on buçuk metreye sabitlersin.
Ya çok ileride yaparsın da o zor ama bir sürü tekne ıvır zıvır var.
Şurada yaparsın lan anlık. Bak şuradan gelecek. Şu tekne aralarından geçip şak.
İndiğinde uçağı iki millete şey yaparken alır mı var?
Oğlum tekne yukarıya doğrulttuğu anda gökyüzüne arşa doğru çıksa zaten yetiyor aslında tek seferde. Bu uçağın kabiliyeti normal F on altılardan çok.
Siktir et, boş ver.
beş, altı, yedi. Babanın cebinden mi çıkıyor lan o fişekler? Kardeş yalnız o fişeklerin vergisini ödedin mi?
Ali dur bir dakika. Şey yapıyorum. Görünmüyor değil mi konum? Neymiş?
Vur oğlum, vur oğlum.
Tamam dur ben sana konumu resmini atayım bekle.
Çok alçaldı, çok alçaldı.
Tam yerinde Ali. Gel.
Gir, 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 gir. Vur Sony. Afterburner hiç vurmadı ya. Hiç şey yapmadı. Sessizini tam açmadı gelip gelip. Patlatmadı. Patlayıcı hiç içinden çıkarmadı artık. Şu makineler mükemmel. Yapan mucit var ya. Nereden üretmişse Almanlar şu uçakları mükemmel ya.
Onların.
Oğlum jet, şu anki günümüzün jet motorlarının atası Almanlar. Sen şu an Hitler'e dua etmen lazım onun için. Yoksa F on altıdır, F seksen dörttür bu bütün beşinci altıncı nesle kadar hiçbir uçak kullanamaz. İstikamet Kızılbayrak. Geliyor.
Location. Red flag. Let's go. Yavaş yavaş abi, yavaş yavaş. Yakıtı bitirme lan. Hayta seni. Bunu direkt video kamerayla çekeceksin. Böyle çekilmez.
Neyine?
Bunu direkt alacağım. Bunu net bir şekilde video kamerayla çekeceksin. iki yüz elli altı gigabayttan.
Mesela çok yapan vardı, ben bulurum. Fark etmiyor. Sen bence kızartacaksan internetten profesyonel çekimini at, amatör çekim at. Hem bizim sesimiz gidiyor hem de şey.
Gitsin canım, ben onu editleyeceğim zaten orada. Tam patlama sahnelerini falan editleyerek açacağım. Direkt hepsini atmam oğlum. Baksana on, on yedi dakika oldu zaten. Gösteri başladığından beri.
Yeter de artar bile bence.
İndir, indir, indir. Deniz aşırı seviyesini indir be oğlum.
Oğlum senin kocaman gemi var ya. Roket var mı lan?
Lan abartma, abartma. Ya bu da paso şey atıyor. Sanki füze atacaklar ha.
Ben şey merak ediyorum. Ben şimdi bir uçak savar alçakta uçarken buna şak bir kitlesem çaksam şimdi düşer mi?
Düşer. Bunun şeyi yok.
Sistemi yok değil mi?
Oğlum koruyucu sistemlerinden bunda elektronik harp, harp sistemleri var normalde F on altının, o bile yok. Onda takılı bile değil burada.
Çok tehlikeli lan.
Gösteri. Bu tabii tehlikeli. Şu anda herhangi bir noktada sen Stinger'i kilitlesen buna uçak fişek dışında hiçbir şey yapamayacak. Bir de birden fişek eğer doğru oturtturabilirse, elindeki fişekleri doğru zamanda atarsa kurtarır ama asıl sıkıntı şurada.
Fişek kurtarır mı? Abi sen üç dört tane atarsan
Oğlum sen dört beş ayrı noktadan atacaksın zaten bu uçağı. Tek seferde şey yapamazsın.
abi neyse.
Aa, istediğim alçak.
Bak.
Ya hiç alçağa ellemişim ya.
Şey, gemi yüzünden.
Oğlum gemiyle alakası yok ki. Gemi burada kendi halinde bekliyor.
Bak sen şöyle.
Ufka doğru gidiyor abi.
Keşke şey. Diyorum ki oğlum şunların yarısını ben senin War Thunder'da bile yaptığını görmedim. Hadi gerçekte yapamıyorsun. F on altın yok. Bari War Thunder'da yaptır.
War Thunder'da F on altı var mı diye soruyor mu kardeş? Ben onu J F on yedide yapıyorum zaten.
Niye F on altı yok mu?
Oğlum var da açık değil daha. Ben iki üç tier'deyim daha. Ben de F dört yüz açık bende.
Çok iyi. F dört tane.
Açınca ben de yapacağım. F dört Phantom var lan, F beş de var. F de var. Vur oğlum. Abi bir sonraki patlama yapmıyor ki ama.
Sonu gidiyor mu?
Oğlum bir iki maç bile yapsa yeter.
Bir Mach ses hızı, bir buçuk ma Sonic. Bir buçuk Sonic. Bir buçuk sınırı var. Tolerans onun yüzde yirmi, ortalama üç yüz dört yüz kilometre onun bir tolerans payı var. Yani bin üç yüz ile bin yedi yüz kilometre arası Sonic diye geçiyor. Herhangi bir jet motorunda. Tabi uçan şeyine bağlı. Tamamen kendi fonksiyonlarına ve kabiliyetine bağlı. Bu mesela bunun modernizasyonu Future Next Form.
Uzaklaş.
Bu senin bana dediğin F on altı doksan var ya, seksen mi doksan? seksen Future Next. Bununki yetmiş iki Plus Plus'tan şey yapılma. Future Next Opel. Modernizasyon.
Yanmayınca siktir artık o da sıkıldı.
Dedi kardeş daha yeter yani. Oğlum ileriden geçecek.
Tepeyi tam önümüze çekiyor. Kesin tam üstümüze.
Şurada iki direk arası geçse yeter ya şurada.
Uçak
Oğlum bir yerden ses geliyor ama. Vapurun sesi lan bu.
Bu işin zoru bu kadar. Cenab-ı Teala ayağını bastı toprağa, o yüzden aldı. Şerefsiz.
E cenabetli. Yo, helikopter geçiyor yakından.
Helikopter oğlum. Sana bir şey onun motorunu sesi o yani.
Oğlum gelip gelip şaşırsa şuradan şak diye bir koşuyor ses hızını.
Denizin üstü.